Herkese merhaba. Spor İstanbul kayıt işlemleri için lütfen gönderdiğimiz kayıt linkine tıklayın. Öncelikle istenilen bilgileri eksiksiz doldurup Spor İstanbul'a üye oluyoruz. Kayıt olacak minik misafirimizin T C'sini yazıyoruz. Doğum tarihini hatasız yazıp doğrula diyoruz. Adres bilgilerimizi eksiksiz dolduruyoruz. Eğer ki minik misafirimizin bir engel durumu var ise bu durumu belirtmeniz de ayrı bir önem arz ediyor. Acil bir durumda iletişime geçilecek kişi bilgilerini hatasız dolduruyoruz ve şifremizi oluşturuyoruz. Üyelik sözleşmelerini kabul ediyoruz. Tebrikler, üyeliğiniz tamamlanmıştır. Şimdi sisteme giriş yapıyoruz. H E S kodunu kaydediyoruz. Menüden açık alan aktivitesi ve kayıt ol diyoruz. Kayıt yaptırmak istediğiniz lokasyonu bulup seçiyorsunuz. Ben burada Halkalı Çocuk Etkinlik Merkezi'ni seçiyorum. Sizin istediğiniz lokasyon farklı olabilir. Burası önemli bir husus. Doğru ders saati seçiminiz önem arz ediyor. Minik misafirimizin hangi ders saatinde derse girdiği bu açıklamanın sonunda belirtilmiştir. Bir ders saati seçtik ve işlemleri tamamladık. Hepsi bu kadar. İyi günler dileriz.